Topluma vermek istediğiniz en önemli mesaj nedir deyip söyleşiyi burada bitirmek istiyorum.
Ben bir siyasi partinin Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyım. Fakat e, bütün toplum kesimlerini e, bir potada toplayacak Gaziantep'te e, en güçlü aday ol, olarak kendimi görüyorum. Bu bir e, kendinde büyüklük düşüncesine bağlı bir şey değil. Bunun realiteleri var. Hakikaten e, sola da, e, muhafazakara da, herkese mavi boncuk dağıtan bir yönüm yok. Ben milletimizin, Antepli'nin, halkımızın hakikaten sorunlarına kafa yoruyorum. Hepsini çözmenin ilacı bende değil, formülü bende değil. Fakat bu ancak bu ittifak, bu birikim bir araya toplanırsa, bundan istifade edilirse meseleler çözülür. Zaten bir meseleyi çözersin, başka bir mesele gelir. Bir meseleyi çözersin. Mesele bu aydın kafasına, bu bakış açısına sahip olmaktadır. Ben buna katkı sağlayacağımı düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum içtenlikle sorularıma cevap verdiğiniz için.